Biz iki şekilde nefes alıyoruz. Bunlardan biri göğüs nefesi, diğeri ise diyafram nefesi. Göğüs nefesi olarak bildiğimiz nefes normal, bütün hayatımız boyunca rutinimizde aldığımız nefes. Aslında hepimiz diyafram nefesi almayı bilerek doğuyoruz. Doğuştan bebekken ve çocukluğumuzun büyük bir bölümü diyafram nefesi alarak geçiyor. Ama sonrasında yanlış duruş alışkanlıkları sebebiyle şu bölgeyi kilitlediğimiz için, yani karın ve diyafram ve bel bölgesini kilitlediğimiz için, biraz kamburlaştığımız ve o bölgeyi kapattığımız için nefesimiz yön değiştiriyor. Aslında burada biraz daha önceden bildiğimiz bir şeyi yeniden hatırlamak var diyebiliriz bu egzersizlerin amacı. Ve şöyle anlatalım. Öncelikle aslında diyaframla ilgili biraz anatomik bilgi vermek gerek. Diyafram akciğerin alt bölgesini çepeçevre saran bir kas. Ve akciğer diyafram kası sayesinde nefes alıp verme işlevini aslında sürdürebiliyor. Çok önemli bir kas. Ve akciğeri diğer iç organlardan ayıran kas. Siz burnunuzdan bir nefes alıp akciğerin alt bölgesine, diyaframa gönderdiğiniz zaman akciğerler süngerler gibi şişiyorlar ve dolayısıyla diyafram bölgesine üzerine bir ağırlık yüklemiş oluyorsunuz. Böylelikle ters U şeklinde yer alan kasın üzerine bir ağırlık bindiği için kas U şeklini alıyor. Yani mide boşluğuna doğru itiliyor hava. Dolayısıyla siz onu dışarıdan karnınızın, sırtınızın ve belinizin genişlemesi olarak algılıyorsunuz.